Herkes görmüş bir mahalle, sorsan büyümüşler sokakta. Onlar çekmiş derdi, görmüş yokluk. Kimseye yokmuş eyvallah, aklımdan çıkmıyor hala o yüzleri, mermi sesleri. Hiçbir dostum hasta yatağında ölmedi, hepsinde kurşun izleri. Böyle bir hayat, seçimler sorun. Dört duvar boğar ölüm kurtuluş. Dedim kaç defa "Yolun sonu yok" Kader değil bu kirli bir oyun. Bozuk düzen gecekondu. Patlar silahlar yağar kurşun. Kopar dalından bir yaprak, bi' anda başlar sorunlar, unutma. Kırılsın kelepçeler, bozulsun düzen. Umrumda değil dünya kimin etrafında döner. Çeksin tüm MOBESE'ler, izlesin tüm polisler. Kopsun inceldiği yerden, özgürce bağır sen de. Mahallem, ailem, yüküm ağır dünya gibi. Konuşsam bahane, taşıdım ben hamal gibi. Görüyorum hep en dibi, satamamış hiç mendili. Işıklardaki çocuk gibi, tüm güzellikler zenginin. Yaparlar dedikodu, konuşur alem. Ben şaka yapmam valla, olursunuz bahanem. Esenler Tepe fam GNG Kartel. Söylemişlerdir baba, biz kötüyüz aynen. Biz kimseye koymadık iş, burası bizim cennetimiz, siz kimsiniz? Her şeyi alın bırakın sokakları. Bizler olmadan sizler hiçsiniz. Çeyrek mafya, hep bizi karalıyor yandaş medya, dandik tayfan. Tetik düşer hakkın varsa. Çoğunuz takılıyor gayrimeşru ve birçoğunuzun da sonu faili meçhul. Ta ta sizi gidi kuru sıkı tabancalar. Rattata bu sokağa nedense yabancılar. Sizi gidi kolpacılar. Ha?